TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün biraz e, değişik bir oyunu inceleyeceğiz. Murat, e, Warhammer kırk bin Storm of Vengeance.
Evet.
Sen Android telefondan oynuyorsun ama P C'de de var, Steam'de var, e, iOS'ta da var zannedersem.
Doğru. Var. Steam'de var.
Hem mobil hem masa üstünde oynayabiliyorsun ve birebir aynı oyunu oynuyorsun.
Masaüstü. Aynı oyun oynuyorsun.
Evet. Storm of Vengeance. Bu e, lane strateji diyorlar.
E, Plants versus.
E, kulvar, <laughs> kulvar oyunu.
Zombies. Bunu çok güzel başarmıştı abi. Çok zevkli oyunu. Ben bitirdim oyunu.
Evet.
Bu da abi işte biz de nemalanalım. O tuttu, biz de şey yapalım, malı götürelim diye.
Evet. Warhammer kırk bin evrenine e, Plant, <laughs> Plants versus.
Evreninde.
Zombies gelmiş. E, biraz da bir yadırgandı da ilk çıktığında. E, şimdi nasıl bir şey? Bir, yani şimdi konuşuyoruz, bir şeyler gösterelim de üzerine konuşalım.
Bir defa. Aynen aynen. Hemen gireyim ben. Ee, önce ilk bir şeyi aradan çıkarmak istiyorum. Multiplayer'a bir gireyim de e, online player sıfır. <laughs> Dolayısıyla gösteremeyeceğim. Kimse oynamıyor bu oyunu.
E, kimse oynamıyor.
E, multiplayer'ını.
<laughs>
E, bir de options'a gireyim. Burada bir
Aslında bunda Murat, multiplayer'ında çok önemli bildiğim, yanlış bilmiyorsam bir özelliği var. Platformlar karşılıklı oynayabiliyor.
hiçbir engel yok.
Ama oynayan yok.
Hardcore modu şurada. Herkes onu soruyor nedir diye. Ee, birazdan göreceksin. Düşmanın daha çok asker üretmesini, daha seri asker üretmesini sağlıyor ve başını belaya sokuyor.
Hmm. Grafik ayarı falan yok. Bütün ayarlar şey, ses, ses seviyeleri, bir de hardcore modu.
Yok, bir şey yok. D L C'leri var. Karakter satın alabiliyorsun. Bunların işte şurada görelim tek tek.
Ne var? Imperial Guard falan da seçebiliyorsun.
Evet, bunları satın alabilirsin.
Tamam.
Bunlar bana biraz pahalı geldi tek karakter için.
Tamam.
Ama bunların hiçbirine de muhtaç değilsin.
Fiyatı mı soldaki?
Şunlar soldakilerde fiyat.
Lira.
Lira lira.
Hmm.
Hiç para harcamana gerek yok.
Tamam. Şimdi bir görelim de sonra şey yapalım.
Şöyle kamp. Şimdi ben oyunu bayağı bir oynadım.
Nasıl bir şey olduğunu anlat, şey konuşalım. Bir bir şeyler göster, gösterirken konuşalım.
E, level on dokuza gelmişim. Ben fazla bir defa Ork ya da Marine'leri oynayabilirsin.
Ne kadar sürdü? Evet.
E, abi bir iki saat içinde oraya geliyorsun. Zaten oyun çok zor değil.
Şimdi Warhammer kırk bir evreninde e, biliyorsun işte Space Marine'ler var, insanlığı temsil eden orklar var, başka işte Eldar falan, düşman, uzaylı ırklar var. E, savaş üzerine kurulu, strateji savaşları üzerine kurulu bir oyun evreni. Çok basitleştirerek anlatmak gerekiyor. Daha önce benzer e, oyunlar gördük biz. E, Kill Team falan gibi inceledik hatta.
Ne?
Şimdi burada e, Warhammer kırk bin evreninde de bazı hani e, mihenk taşı olaylar var. Onlardan birisi işte War of Armageddon. E, Armageddon bir fabrika gezegen. Çok fazla üretim yapan bir gezegen. Çok önemli kaynakları olan bir gezegen. Burası uğruna Savaşılıyor.
Hı hı.
Ama hani çılgınca savaşılıyor. Böyle Warhammer kırk bin evreninde zaten isminden kırk bin yılında geç, geçiyor. Buradan anlayacağınız üzere her şey abartı. Burada böyle hiçbir zaman işte bin kişi beş yüz kişiyle savaşmıyor işte. yüz bin kişi beş yüz bin kişiye giriyor falan.
Doğru.
War of Armageddon üç savaş. Üçü de çılgınca şey ve genelde şu da oluyor yani insanlarla orklar savaşıyor, bir bakıyorsun işte tiranitler de gelmiş dalmış falan filan, her şey karışıyor. Hatta doğaüstü olarak niteleyebileceğin güçler dahil oluyor savaşa falan filan. Yani orada bütün bir gezegen savaş alanına döndüğü için işte küçük küçük de hikayeler, sonsuz derece hikaye üretebiliyorlar.
Hı.
Birisinde bunu, bunu da oraya eklemişler.
Evet, öyle. Doğru.
Ee, içinde kaynamış.
Doğru. Şimdi e, bak burada ben bir hani on ikinci günü seçtim.
Tamam.
E, kırmızı hikaye, soldaki mavi opsiyonel biraz.
Tamam.
E, zaten yazıyor. Oynamasan da olur. Ama bunu oynayacaksın ki şey alabilirsin. E, şurada göstereyim. Upgrade'ler level atlayabilirsin. Mesela bak burada experience var. iki puan birikmiş.
Tamam.
Harcayabilirim.
Hmm.
Burada gör aldıklarım var.
Almışsın bunları.
Drop Pod, Stormraven, Rhino. Bunların ürettiği üniteler var. O, onlar da o ünitelerin ağaçları.
Tamam.
Mesela işte silahlarını kuvvetlendirebiliyorsun. El bombası atabiliyorsun. E, ekleyebiliyorsun. Bunlar. Bir de H Q skills var. O da baş, e, senin özelliklerin, e, yani adamlarının değil de senin kendi kabiliyetlerini arttırıyor.
Anladım.
E,
Peki aynı skill pointler mi işe yarıyor?
aynılarını evet. Ya oraya ya oraya. Ama şöyle söyleyeyim, ikisini de fullleyecek kadar puan alıyorsun yani.
Peki şey ne? Şimdi bu, bunlar almış mısın? Okey koymuş yanına.
Aldıklarım onlar.
Bunlar alınacaklar mı?
Alınabilirler, evet.
Şimdi Murat, burada tabii bir de şöyle bilgi verelim. Tam iyi oldu bu ekranı açtın. Şimdi Warhammer kırk bin evreninde Space Marine'ler e, insanlığı temsil ediyor ama onların da kendi içinde işte orduları var, birlikleri var. İşte daha önce biz Kill Team'de göstermiştik bazılarını falan. Burada Dark Angels'ı yönetiyorsun.
Evet.
Dolayısıyla hani bu e, grafik tasarımı, ikonları e, ya da işte demin çıkan ekrandaki gibi söylemleri falan hep o birliğin söylemleri.
Hı hı.
Çünkü bu birliklerin her birinin çok derin hikayeleri var, külliyatı var.
Evet.
Sen Dark Angels'ı yönetiyorsun.
E öyle ya, ben onları seviyorum.
Onu belirtelim.
Şimdi bir oynayayım.
Lane strateji diyorlar. Biz, biz Plants versus. Zombies diyoruz. Daha iyi anlaşılıyor. Bir senaryo var değil mi?
Böyle var var. Bu senaryo başlarında hikayeyi anlatıyor sana, kendi aralarında konuşuyorlar.
Tamam.
Ama sadece yazı olarak okuyorsun. Hani bir ses seslendirme yok.
Tamam. Oyun bu.
Şimdi oyun bu.
Bir pause yapsana.
Şimdi Burada yapacağımız ilk iş bu kadar abi. Bütün binalar, üniteler bunlar. Şey, üretim şeyleri. Yukarıdaki comms dediğin şey sana e, harcayacağın hani parayı üretiyor diye hayal et.
Tamam.
E, alttakiler de askerlerini üretiyor.
Evet.
Dolayısıyla o şu com'dan hemen ilk ondan başlıyorsun.
Şimdi orklar gelmeye başladı bile.
Evet.
Ne yapacaksın?
Şöyle biz de podlarımızı indireceğiz.
Sende hiçbir şey yok.
Aslında şöyle kenarda varlar.
İçinden Space Marine çıktı.
Space Marine'i bana vermiş en başta.
Tamam.
Şimdi benimki bak fabrikalarım üretiyor.
Tamam. Şimdi şurada tek adam kaldı orada.
Şimdi ona da şunu koyacağım. Adamları da öyle küt diye alamıyorsun. Orada onların da bir girmesi için kaynak üretilmesi gerekiyor.
Şimdi onlar üretildi mi soldakiler?
Bunlar üretildi. İstersen bunları aşağı alıyorsun ki üretim devam etsin.
Tamam. Ya da savaşa sok.
Savaşa sokacağım ama şu an yeterli şeyim yok, kaynağım yok. Bak onlar geldiler lane'in sonunda benim üstlerime zarar veriyorlar.
Evet.
Ben de aynı şeyi onlara yapacağım.
Burada şuradaki mücadele hala sürüyor.
Sürüyor. Şöyle yapalım. Bunu da şimdi ona takviye sağlayacağım ben.
Bunlar orkların ya da düşmanın şeyi. Çünkü orkları da oynayabiliyorsun değil mi?
Orkları da oynayabilirsin.
Bunlar da olsa düşmanın fabrikaları.
Doğru. Ee, bunların işte üç tanesini yok ettin mi zaten oyunu kazanıyorsun.
Hep o mu?
Hep bu abi, hep bu.
Üç tanesini yok edince bir tanesi gitti galiba.
<laughs> Evet. Bir tanesi gitti. Şimdi şunları da kenara alayım.
Şimdi burada benim ilgimi şu çekti. Hani hat oyunu ama mesela şu arada buna da ateş edebiliyor. Bir alta bir üste ateş edebiliyor.
He, onu diyecektim. Doğru söyledin. Ee, iyi gördün onu. Bak şimdi o, şurada da şeyleri var. Upgrade'leri var. Seçiyorum ama upgrade <laughs> upgrade'i seçersem abi şey oluyor bak, sü- üretim süresini etkiliyor.
Tamam, emekli etsin. <laughs>
Daha uzun sürecek artık.
Ama upgrade'li adam çıkıyor şeyden.
Tabii. Ama daha uzun sürede imal edebiliyorum.
Fabrikadan. Şimdi burada bir yakın dövüş başladı.
Evet, şimdi her karakterin de her e, kimisi yakın dövüşte iyi, kimisi uzakta iyi.
Bu ne yapıyor? Burayı yıkıyor.
O da orayı yıkmaya çalışıyor. Birazdan başarılı olacak.
Ama mesela şuradaki orka bir şey yapmıyor.
Yok, o geçti çünkü onun artık. Hop, bak gitti bina.
Şimdi iki bina yok ettin. Ne oldu? Bayrağını astı. Bir bina asker üç tane şey oldu aşağıda deponda.
Biriktiriyorum onları çünkü şimdi paramı başka yere harcayacağım.
Nereye kadar biriktirebilirsin?
Ee, şöyle. Oradaki slotlar kadar.
Tamam.
Bir de başka şey görelim. Heh.
Vay. Thunderhawk'la mı geldi?
Bak upgrade'li şeyi oyuna sokuyorum birazdan.
Asker geldi.
O da imalata başladı.
Peki Space Marine dışında ne var? Yani senin mesela tank mank. Şimdi orada gösterdiğin Rhino var ama Rhino çıkıp burada gitmiyor galiba.
Gitmiyor. O e, ağır silahlar üretiyor.
İçinden ad- içinden adam çıkıyor.
Adam çıkıyor.
Hmm.
Araç da var. Birazdan onu da yapacağım sana. Şimdi şöyle ağır silah sokayım da. Heh.
Şimdi burada herkes şunu soracak. Hani oyun nerede? Strateji ne? Ne strateji yap, yap, yapıyoruz?
Strateji e, hangi, şimdi ben mesela hala bütün lane'lerimi açmadım.
Bu normal orktan daha iri bir şey.
Bak şimdi.
Şunu karşısına koyayım.
Heh, adamı nasıl durduracağız? Ne yapacağız?
Bak senin dediğin, bak gördün mü? Dönerken diğer lane'e ateş etti.
Evet. Belki ar- arkaya dönüp ateş ediyor.
Evet. Buradaki strateji abi ya, karşı takımın adamlarına göre adam üretmek. Çünkü çok güçlü bir, yani işte yakın dövüşte iyi olan bir adamın lane'ine uzun döv menzilli bir adamı koyarsan o yakına geldiğinde hiçbir şansın kalmıyor.
Mağdur oluyor. O Warhammer kırk binin masaüstü oyununda da öyle.
Evet.
Ee, peki Murat hani e,
Şöyle. Bak savaş devam ediyor.
tamam.
Şimdi kaynak üretimimiz biraz zayıf kaldı ama şunu almam için de yüz, yüze ulaştırmam lazım. Heh. Şimdi bak. Şurada şunu gösterecektim. Bak şunu görüyor musun? Bir açıp kapıyorum.
Tamam.
Bu da ikinci kaynağımı açıyor. Bak tepede doksan beş olan. İşte onlar da az önceki benim özelliklerimi açıyor.
Tamam.
Adamlarımın değil de bunlar doluyor zaman içinde. Kullanıyorum, bir daha doluyor. Sürekli doluyorlar.
Tamam.
Bak şimdi Revenging, e, Ravenwing Bike'ı alıyorum.
Tamam. Ravenwing.
Şuraya koyuyorum. Mesela şimdi kötü yanlışlıkla yanlış lane'e koydum ama olsun.
Tamam. O.
O ateş edebiliyor yine de.
Şimdi ne yapıyor? Çok hızlı şekilde oyun alanından çıkacak mı?
Hop. Çıkacak gidecek.
E şimdi ne oldu? O kullanıldı o birlik. E boşa gitti değil mi?
Kullanıldı oldu, evet. Mesela şöyle bir şey başka redeploy var, deploy var. Mesela bu adamımı aldım, geri aldım.
Tutup.
Bir daha sahaya sokabileceğim.
Ha. E Raven, Ravenwing'i alsaydın keşke. Bir lane'e iki üç adam koyabiliyor musun? Şu anda böyle tak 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 bir lane doldurabilirsin.
Koyabilirim. Koyabilirim. Şöyle.
Hmm. Peki bu bölüm sonu canavarı türü şeyler var mı?
Bak koydum.
Boss var mı?
Abi çok kuvvetli e, orklar, ork silahları çıkıyor karşına. Tabii böyle araçlara benzeyen. Onlar seni bayağı bir uğraştırıyor ama öyle boss değil.
Hmm.
Bak şimdi bizimkiler gidiyor.
Peki şey var mı?
Şunu istiyorum ama daha param yok.
Şimdi Space Marine'lerin klasik silahı Bolter ya da Bolt Gun denen makine tüfek gibi bir şey. Çok büyük mermiler atan. Onun dışında ağır silahlı Space Marine falan ya da Plasma Gun falan yapabiliyor musun?
Var var. Ağır. Tabii ki. Şimdi işte şeyi sokabilirsem şuraya.
Ha bak bu Plasma Gun gibi bir şey attı bu.
O upgrade'li askerim o benim.
Şey onda Plasma Cannon var. Evet.
Ee,
Az atıyor ama durup durup.
şöyle. Bak şu gördün mü bu silah upgrade'ini? İşte o plazmayı upgrade edersem oldu.
Ha evet. Tamam.
Ama ben şimdi onu kullanmayacağım.
Retire edersen de o askeri kaldırıp puan mı geri kaz puanlarını geri kazanıyorsun.
Retire edersem şeyi alıyor abi. Ee, ben az önce bir tane yaptım. Bir podu yok ettim çünkü yer açtım başka bir şey için. Ee, yani başka bir oyundaki stratejilerden biri de o.
Hmm.
Bir podu kaldır, başka bir Rhino desteği yap mesela.
Peki senin kaybetmen o üç tane şeyi ele geçirirsen sen kazanacaksın.
O da üç tane de benden gidecek.
Senin kaybetme şeyin ne? Bu arada bitti galiba.
Evet.
Tamam.
Hatta abi şöyle başka bir bölüme geçin desem aynı şey. <laughs> Dolayısıyla hiçbir, şunu restart yaptığım zaman yine hiçbir de, bir şey değişmiyor.
Anladım ama herhalde ilerledikçe, çünkü ben bu oyunu ilk beş bölümde falan bıraktım. Ee, herhalde Daha güçlü orklarla falan savaşıyorsun.
Daha güçlü orklarla savaşıyorsun. Doğru. Ee, daha şey biraz daha güçlü orkların adedi artıyor. Ee, aslında hani ama şeyde hiçbir değişiklik yok abi. Hani oyunun mantığında, hatta stratejisinde de pek bir değişiklik yok. Şimdi sana Rhino'yu göstereceğim birazdan.
Personel taşıyıcı.
Aynen.
İçinden ağır silahlı adam mı çıkacak? Space Marine çıkacak.
Evet, ağır silahlılardan çıkacak.
Ama soldaki şeyin ölçeğin dolması bekleniyor.
Tabii ben bir hata yaptım. Bak şimdi onu retire ettim. Paramı geri verdi.
Tamam. <laughs> Refund aldım.
Evet. Şöyle. Bakalım içinden ne çıkacak.
Sürpriz mi?
Değil tabii. Şuradan görebilirsin. Şimdi bak.
Aa bak, Devastator.
Evet. Bu adamın e, vatandaşın silahları güzel. Bunları mesela
Çünkü heavy, heavy bolter var.
şimdi bak ama tabii onları seçince ne oldu bir anda?
Üretim süresi arttı.
Üretim süresi bayağı bir arttı.
Ama çıkınca dağıtacak.
Çıkınca felaket.
Peki ama şu şimdi senin dibine kadar gelmiş senin bir evini yıkanlar var ya, ona yapabileceğin bir şey yok mu?
Evet. Şu anda bir şey yapamıyorum.
O çünkü dibe kadar gelmiş.
Bunu gösterebilmek için bütün kaynağımı buna ayırdım.
Tamam. Koy Devastator'ı.
He, koyamıyorsun çünkü onun da bir şeyi var. Bir puan da o istiyor.
Dip yerleştirmek için puan var. O da bekleyince mi dolacak?
Yerleştirme puanı istiyor. Bekleyince de olacak. Onu işte şu kom yukarıda en son en üstte koyduğum dolduruyor.
Anladım. Hmm.
Şöyle.
Komu arttırabiliyor musun?
Maalesef.
Bu biraz şeye mi benziyor?
Arttırıyorsun.
Şu kom Plants versus.
O işte.
Zombies'teki ayçiçeği mi?
Ayçiçek abi.
<laughs>
Ta kendisi. Bak arttırdım.
Şimdi şey diyesek, skin giydirilmişi desek.
Doğru.
<laughs>
Doğru. Bak benimki de orada çalışıyor. Benim or onunkini yıkıyorum.
Tamam. Şu Devastator'ı bir savaş alanında görseydik ya.
Evet, tamam, bu sefer göreceksin abi.
Sesler falan tabii var. Biz...
Ya var da çok kötü abi. Çok zaten kısıyoruz, kısmak istiyorsun <laughs> seslerini.
Hmm.
Ee, bir de şey var, oyunu istersen hızlandırabiliyorsun tepeden.
Hmm.
Öyle yapınca sesler kapanıyor ama. Bak şimdi.
Şimdi bu... Tamam. Evet.
<laughs> Tek atışta
O Plasma Cannon. Heavy Bolter değil miydi elinde onun ya? Plasma Plasma Cannon'a geçirdin.
onu upgrade ettim ben ama.
Bir atışta indiriyor ama onun yanına girerlerse...
Evet, o kötü işte.
Tamam. Murat şimdi e,
İkinciyi de sokalım.
bu oyun bir kere yadırgandı.
Doğru.
Çünkü hani Warhammer kırk bin evrenine ilk kez böyle bir şey görüyoruz. Hani ya iyice işte hani oyuncak ettiler falan eleştiriler geldi.
Hı-hı.
Genel olarak da e, orta seviye beğenildi.
Abi oyun çok tek düze. Ve strateji anlamında da e, hiçbir şey yapamıyorsun ki. Hep aynı şeyler, hep aynı üniteler. Ünite sayısı çok az.
Evet. Evet.
Para vermene gerek yok. İyi tarafı bu. Hani hiçbir şey bir kuruş harcama, zevkle oynarsa. Yani zevkle demeyeyim de sıkılana kadar oynarsın. Güzel tarafı bu. Ee, biraz ilk başlarda tabii bu kadar ürün, ünite çeşitliliği ilk, ilk defalarda olmuyor.
Tabii sen açmışsın, onu belirtelim.
Tabii.
İlk başta ben başlarını oynadım. Yok böyle şeyler. Heavy, heavy gunner'lar falan yok.
Bunlar zaman içinde çıkan şeyler. Ee, ama bir noktadan sonra hakikaten sıkıyor.
Murat, oyun bedava mı?
yedi, yedi küsür, yedi yirmi iki mi öyle bir şey abi, bedava değil.
Ayrıca D L C'ler keyfine kalmış.
Ayrıca dereceler keyfine kalmış.
Yalnız D L C dışında hani oyun içi para al falan diye bir sıkıştırma var mı?
Yok.
Şey, birlik için istersen o gelişmiş birlikler ya da farklı klan, ork klanları için para harcıyorsun.
Tabii tabii. Doğru doğru doğru. Onun için alıyorsun.
Ee, P C'de de altı buçuk lira falan değişiyor Steam'de.
Steam'de.
altı küsür lira falan.
Ya oyun alınır mı dersen çok hani Steam'de falan bu çok düşecektir. Ya da hatta şey olur. Kesin bundle falan olur bu.
Humble Bundle falan oldu bile galiba.
Ee, o zaman alınsın bence. Çünkü çok çabuk sıkılacağın bir oyun. Ama sıkılana kadar da elini oyalıyor. <laughs> Öyle bir şey var.
Ya bu otobüste, trende falan çok tabletten rahat oynanacak bir oyun.
A, eh. Evet, kesinlikle öyle.
Ee, rakip yakalayabilirsen multiplayer'da oynarsın.
Keşke olsaydı gösterseydik.
Bulursa. Ee, bir de hani Warhammer kırk bin evrenini takip ediyorum falan diyorsan hani böyle de bir şey var. Tabii kimi adam şey diyebilir, ben bu kadar düştüğünü <laughs> görmek istemiyorum diyebilir.
Evet.
Değişik bir oyun ama.
Ya Plants versus. Zombies tarzını seviyorsan, bir de Warhammer'ı seviyorsan, e tamam işte biraz idare eder seni.
Evet, yani şeyi falan ben beğendim. Ee, e, görsel tasarımını yani genel olarak işte e, çünkü burada gördüğün çoğu şey aslında bu adamların uydurması değil. Hani Warhammer kırk bin evreninin e, klişesi.
Doğru. Normal fıtratında var, evet.
Evet. <laughs> O yüzden Murat hani ben beğendim görüntüyü falan ama oynayamayacağım açıkçası <laughs> söyleyeyim.
<laughs>
Hani e, çok tek düze. Hep aynı şey, hep aynı şey, hep aynı şey.
Çok tek abi. Hep aynı şey.
Bir şey de yok. Hep aynı şey, yani bir senaryo böyle bir farklı bir şey.
Ya bir renk katsın diye şey yapmışlar. Bazı opsiyonel savaşlarda ünite falan şey, bunları rhinoları falan indirmiyorsun. Sadece bir iki üniten var.
Sabit birlikle.
Evet, akıllı e, tak, taktik kullanarak karşından gelen on tane orku nasıl yok edersiniz?
Hmm.
Çöz, bulmaca gibi.
Anladım. Ama şey yok değil mi bunda? Dawn of War'daki gibi hani senin bir birliğin var, adamlar kendileri role playing game gibi upgrade oluyorlar. Öyle bir şey yok.
Bunlar öyle şeyler yok abi.
Yani şeyler isimsiz askerler. Bir kahraman yok.
A- aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Gerçi bir captain falan var ama o, o da ortalıkta gözükmüyor.
Onlar yok yok.
Ee, tamam, isimsiz askerleri yönetiyorsun.
İsimsiz askerler.
Peki.
Böyle bir oyun abi.
Değişik bir oyun.
Evet.
Değişik bir oyun. Peki. Başka bir oyunda görüşmek üzere.